Merhaba değerli kardeşlerim. Yeni bir Nura Yöneliş'te her hafta olduğu gibi sizlerleyiz. Bir insanın güzel olarak hayal ettiği ne varsa hepsinin toplamı İslam'dır. Ve Kur'an'da bize İslam'ı nasıl yaşayacağımız anlatılır. İslam, güzellik, sevgi, kardeşlik, barış, nezaket, sevecenlik ve affediciliktir. Ben de bugün İslam'ın Allah'ın izniyle sevgi ve fikirle tebliğ edilmesi gerektiğinden bahsetmek istiyorum inşallah. İslam'ın güzelliklerinin tam olarak ortaya çıkması için öncelikle Rabbimizin bizden istediği gibi dini yaşamamız gerekiyor. Bu da ancak saf olarak Kur'an'a uymamızla mümkün olabilir. Yeryüzünde zulümlerin bitmesini isteyen Müslümanların hak ettikleri gibi onurlu yaşamasını talep eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna bağlı kalan farklı farklı insanların söylediğine göre değil, Allah'ın Kur'an'da emrettiğine göre yaşamak zorundayız. Allah'ın indirdiği nur gibi tertemiz kitabımıza sımsıkı sarılarak Allah'ın bizden istediği gibi güzel bir ahlak gösterirsek, çalışkan, titiz, affedici, olgun, nezih, sevecen, azimli ve kararlı olursak Müslümanlar üzerinde yıllardır oynanan oyunlar bozulacaktır inşallah. Müminler öfkenin değil, sevginin ruhunu hakim kılmalıdır ve İslam'ın dünyayı aydınlatan nur olmasına vesile olmalıdırlar. Savaşları, çatışmaları, anlaşmazlıkları ancak gerçek İslam ahlakını yaşayan müminler ortadan kaldırabilir. İslam alemi kardeş olduğunu hatırlayıp bir an önce yeniden dost olmalıdır. Fikir ve mezhep ayrılıklarını bir tarafa bırakıp samimi bir şekilde Kur'an ahlakını yaşamaya başlayıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu devrin müminlerle müjdesi olan Hazreti Mehdi aleyhisselama en güzel şekilde ortam hazırlamalıyız ve birlik içinde mücadele etmeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ve Kur'an'a baktığımızda Müslümanların bu mücadelesinin de mutlaka ilimle ve güzel sözle olması gerektiğini görüyoruz. Müslümanlar zulme de maruz kalsalar önce doğruyu anlatmakla, tebliğ yapmakla yükümlüdürler. Hiç konuşmadan, anlatmadan, tebliğ yapmadan savaş yolunu tercih etmek ise elbette Kur'an'a uygun değildir. Müslümanlar tebliğ yapmakla mükelleftirler ve bu tebliği yaparken son derece nezaketli, sevecen, şefkatli ve sabırlı bir üslup kullanmakla yükümlüdürler.
İslam'da katı, bağnaz, kaba bir üslup yoktur. Koşullar ne olursa olsun, karşıdaki kişi kim olursa olsun Müslüman güzellikle, sevgiyle, şefkatle dini anlatmakla emrolunmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklere, Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e, hac mevsiminde kurulan panayırlara gelen tüm kabile ve ziyaretçilere, hanımlara, Hristiyan ve Musevi topluluklara tebliğ yapmıştır. Karşısındaki insanların toplum içindeki konumuna, İslam'a bakış açılarına, düşüncelerine, yaşam stillerine, ahlaki yapılarına, kıyafetlerine göre ayrım yapmadan defalarca çok çeşitli ve hikmetli yöntemler ve üsluplar kullanarak onları bir olan Allah'a imana çağırmıştır. Bu kişiyle konuşulmaz, şu kişiye tebliğ yapılmaz gibi bir tutum içinde asla olmamıştır. Diğer peygamberlere baktığımızda da bu gerçeği görürüz. Hazreti İbrahim aleyhisselam devrinin en azgın, en gaddar, en zalim insanı olan Nemrut'a Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmıştı. Allah, Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Harun aleyhisselamı o devrin en ahlaksız, en şiddet, dine en düşman kişisine tebliğ yapmaya göndermişti. Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Harun aleyhisselam dönemin dinsizlik ve ahlaksızlık merkezi olan Firavun'un sarayına giderek ona tebliğ yapmışlardı. Üstelik Allah, Firavun gibi din düşmanı birine bile yumuşak söz söylemelerini emretmişti. Kur'an'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyi tam yirmi üç yıl sürmüştür. Bunun ilk on üç yılında Müslümanlar Mekke'deki putperest düzenin içinde azınlık olarak yaşadılar ve çok büyük baskılarla karşılaştılar. Pek çok Müslümana fiziksel işkenceler yapıldı. Bazıları şehit edildi, çoğunun evi ve malları yağmalandı. Sürekli hakaret ve tehditlerle karşılaştılar. Buna rağmen Müslümanlar şiddete başvurmadan yaşamaya devam ettiler ve putperestleri hep barışa çağırdılar. İnsana Allah'ın katından bir hidayet olarak indirdiği İslam dini anlatıldığında kendi isteğiyle iman eder, hiçbir baskı ya da zorlama altında kalmadan karar verir. İnsan doğruyu ya da yanlışı seçmekte özgürdür. Eğer yanlış seçimi yaparsa ahirette bunun karşılığını alacaktır. Yani karşılığı verecek olan insanlar değil Allah'tır. Kur'an'ın bu konudaki hükmü çok nettir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Dinde zorlama ve baskı yoktur. Bir insanın Müslüman olabilmesi için dini ve Allah'ı aklıyla kavraması ve kalben de tasdik etmesi gerekir. Ve yaptığı hizmetleri neden yaptığının şuurunda olması gerekir. İslam dininin özelliği kişinin sadece içinden gelerek ve gönülden kabul ederek yaşamasıyla Allah katında kabul gören bir inanç sistemi olmasıdır.
Bu sebeple dinin hükümlerine uymadığı için bir insanı cezalandırmak değil, bu hükümlere uyması için güzel sözle tebliğ yapmak esastır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dini tebliğ etmekle yükümlüydü ve hiçbir zaman insanlar üzerinde baskı kurmamıştı. Bununla ilgili bir ayet şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu hatırlatmada bulunmuştur. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Biz onların neler söylediklerini daha iyi biliriz. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Şu halde benim kesin tehdidimden korkanlara Kur'an ile öğüt ver. Bir başka ayette ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme insanları iman etmeleri için zorlamaması şu şekilde bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin tümü topluca iman ederdi. Öyleyse onlar mümin oluncaya kadar insanları sen mi zorlayacaksın? Dine davet güzel sözlü olur. Ayetin emri gereği Müslümanlar İslam'ı anlatırken ve imanı sevdirirken sözün en güzelini kullanırlar. Karşısındaki insanı incitmeyecek, Müslümanlara karşı kalbinde sevgi uyandıracak bir üslupla din ahlakı anlatılır. Çünkü Müslümanlara karşı kalbinde sevgi oluşan bir insanın onları bu derece güzel ahlaklı hale getiren inanç sistemine karşı da içinde bir merak ve sevgi oluşacaktır. Dolayısıyla güzel söz onun kalbini İslam'a ısındıran önemli bir sebep olacaktır. Müslüman, iman etmesini istediği kişiye sadece tebliğ yapmakla Allah'ın varlığını, Kur'an'ın Allah'ın hak kitabı olduğunu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğunu, ahiretin ve hesap gününün varlığını, İslam ahlakının güzelliklerini anlatmakla yükümlüdür. Ama bu yükümlülüğü sadece dini anlatma ile sınırlıdır. Allah'ın sevdiği güzel sözlü olmaktır.
Müslümanlar Kur'an'da gereksiz bir kışkırtmadan veya gereksiz şiddet kullanımından kaçınmaları için uyarılmışlardır. Müslümanlar ancak kendilerine saldırı olduğunda savunma savaşı yapmakla izinlidirler. Bu savunma savaşında da aşırı tavırların hepsinden kaçınmakla yükümlüdürler. Çünkü ayette bildirildiği üzere şeytandan Allah'ım sana sığınırım, Allah aşırı gidenleri sevmez. Müslümanlara her türlü aşırılık haram kılındığı gibi Allah Kur'an'da inananlara Müslüman olmayan kimselere karşı da iyilikle davranmalarını emreder. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlara iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz. Çünkü Allah adalet yapanları sever. Allah ancak din konusunda sizinle savaşanları, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkaranları ve sürülüp çıkarılmanız için arka çıkanları dost edinmenizden sakındırır. Bir Müslüman, Müslüman olmayan insanların hepsine karşı iyilikle davranmalı, sadece İslam'a kesin düşmanlık gösterenleri dost edinmemelidir. Yine Kur'an'da savaşta esir alınanların affedilmesi ve salı verilmesi öğütlenmiştir. Savaş koşullarında esir alınan olduğunda kendileri aç dahi olsa Müslümanlar önce esirleri doyurmakla emredilmişlerdir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Müslümanın Kur'an'a göre yükümlülüğü hep Allah rızası için en hayırlısını seçmektir. Müslümanın yapması gereken şiddete şiddetle karşılık vermek değil, affedici olmasıdır. Şu bir gerçektir ki son birkaç asırdır İslam dünyasının dört bir yanındaki Müslümanlar bazı batılı güçler veya onların uzantıları tarafından zulme uğratılmıştır. Bu güçler tarafından desteklenen yerel baskıcı rejimlerde Müslüman kitlelere büyük acılar yaşatmıştır. Ama bu Müslümanların Kur'an'a göre anlaması, yorumlaması ve tepki vermesi gereken bir durumdur. Kur'an'da hiçbir zaman zulme karşı zulüm uygulamasına izin verilmez. Aksine Allah ayetlerinde Müslümanlara kötülüğe karşı iyilikle cevap vermelerini emreder. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel olan bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Müslümanların kendilerine uygulanan zulme karşı elbette tepki duymaları, bunu uygulayanlara buğz etmeleri meşru bir haktır. Ama bu hiçbir zaman gözü kapalı bir nefrete, adaletsiz bir husumete neden olmamalıdır. Allah bu konuda Müslümanları şöyle uyarmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bir topluluğa olan kininiz sakın sizi haddi aşmaya sürüklemesin. İyilik ve takva konusunda yardımlaşın. Günah ve haddi aşmada yardımlaşmayın ve Allah'tan korkup sakının.
Allah halim ve affedici olanı sever. Müslümanların en temel özelliklerinden biri tevazulu, affedici ve sevecen olmalarıdır. Tüm peygamberlerin en dikkat çeken özelliklerinden biri de budur. Müslümanlar için örnek Allah'ın razı olduğu elçilerdir. Dolayısıyla her Müslüman tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberler gibi halim ve affedici olmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müminlere merhametli, affedici ve halim olmalarını şöyle buyurmuştur. Merhamet edin, merhamet olunasınız. Af edin, af olunasınız. Yazık laf ebesi olanlara, yazık günahlarına bilerek devam edip istiğfar etmeyenlere. İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kaba davranana yumuşaklıkla muamele ederek, vermeyene vererek şerefi Allah katında arayınız. Müslüman, Allah'ın emirlerine uyan, Kur'an ahlakını titizlikle uygulamaya çalışan, dünyayı güzelleştiren, imar eden, barışı ve huzuru hakim kılan insandır. Amacı insanlara güzellikte, iyilikte ve hayırda bulunmaktır. İslam dinine giren bir insanın amacı Allah'ın rızasını, rahmetini ve cennetini kazanmaktır. Bunun için de çok ciddi bir çaba harcaması, Allah'ın razı olacağı ahlakı dünya hayatındayken kazanması gerekmektedir. Bu ahlakın en belirgin özellikleri ise merhamet, şefkat, adalet, dürüstlük, affedicilik, tevazu, fedakarlık ve sabırdır. Mümin, insanlara güzellikle davranacak, hayırlarda yarışacak, iyilikte ve fedakarlıkta bulunacaktır. Allah ayetinde şu şekilde bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Anne babaya, yakın akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolda kalmışa ve sağ ellerinizin malik olduklarına güzellikle davranın. Çünkü Allah her büyüklük taslayıp böbürleneni sevmez. Allah iman edenlerden insanlara güzellikle davranmalarını, iyilik konusunda birbirleriyle yardımlaşmalarını, bozgunculuktan uzak durmalarını istemektedir. Değerli kardeşlerim, ahir zamandayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği tüm alametler son otuz beş yılda gerçekleşti. Gerçekleşen altı yüzden fazla alamet Hazreti Mehdi aleyhisselamın vazife başında olduğunu ve çok yakın zamanda Allah'ın izniyle kendisini göreceğimizi işaret ediyor. Hazreti Mehdi aleyhisselamı seven ve bekleyenin Mehdi gibi bir ahlak göstermesi, bu şekilde ona en güzel zemini hazırlaması gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamın barış ve sevgi insanı olduğunu bildirmiştir.
O zaman bizlerin de Mehdi talebesi olmayı umut ederek sevgi ve barış insanı olmamız gerekiyor inşallah. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu güzel özellikleri birçok hadiste haber verilmiştir. Bu hadislerden birinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanlar bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde toplanırlar. Daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. Adalet o denli olur ki uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz ve bir damla kan bile akıtılmaz. Dünya adeta asr-ı saadet devrine geri döner. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde savaş sona erecek, ordular silahlarını ve malzemelerini bırakacaklar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde düşmanlık, kavga ve savaşlar sona erecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde yeryüzü adaletle ve barış ile dolacaktır. Bu güzel dönemi müjdeleyen bir hadisle bugünkü programımızı kapatmak istiyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde düşmanlık ve kini kaldıracaktır. Zehirli olan her hayvanın zehiri de sökülüp alınacaktır. Hatta küçük oğlan çocuğu elini yılanın ağzına sokacak da yılan ona zarar vermeyecektir. Koyun keçi sürüsü içinde sürünün köpeği gibi olacaktır. Kap su ile dolu olduğu gibi yeryüzü barış ile dolacaktır. Din birliği de olacak, artık Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Savaş da ağırlıklarını bırakacaktır. Evet kardeşlerim, bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti üzerimize olsun inşallah. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.